Arkadaşlar tekrardan yeni bir videodan selamlar. Bugün Kafa Topu iki oynayacağız. Ama Kafa Topu ikide markette görmüş olduğunuz üzere iki tane burada efsane, iki tane diyorum ya. Efsane topu, efsane paketlerden açacağız arkadaşlar. dört yüz altmış tane elmasım var görmüş olduğunuz gibi. İki tane de nadir paket açacağız. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk paketten başlıyorum. Videonun sonunda da bir tane maç atarız. Evet. Şimdi ilk paketimi açıyorum. Arkadaşlar şöyle açtım. Aynen öyle. Şimdi Şimdi ikinci paketimi de açıyorum. Şöyle. Bundan ne gelecek bakalım. Ee, bundan da Körbele bir şeytani maskuri. Ee, evet. Ne geldi? Son açıyor. Yok, bir tane açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle sonuncu paketimi de açtım. Nadir paket bir tane açacağız arkadaşlar. İki tane söyledim ama elmasımız yetmedi maalesef. Şöyle. Hmm. Başka kutu açı şey kasa açılımları ne zaman gelir bilmiyorum ama gelebilir. Açacağız. Ben nadir paketi alıp geliyorum. Evet, bunu da açıyorum arkadaşlar. Bir tane nadir karakter paketimizi açıyoruz. Evet. Bundan da böyle hızlı format, Medusa falan filan verdi. Şimdi arkadaşlar ee, bir maç atacağız. E, ama önce marketten şöyle ne yapalım? Bir şey alabiliyorsak alalım. Böyle bir de kazı kazan açacağım. Şöyle bir kazı kazan seçelim. Açalım şunu da. Zaten bir şey çıkmıyor. Genelde bir şey çıkmıyor yani. Evet, iki, iki kat D P verdi. Şöyle arkadaşlar, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Maç atamayacağım arkadaşlar. Çok acil bir işim çıktı. Kusura bakmayın. Hoşça kalın.